Düzen vermelisin kendine.
Ay ay ay. Murat Yılmaz.
Aa, beklenen son. Woo!
Ah,
Hoş geldin.
Demet, hoş bulduk.
Nasılsın? Sen ilk programda da katılmıştın. O ilk programda da 15.000 TL bağışınla yanımızda olmuştun.
200 uçurtma.
200 uçurtmayla. <laughs>
Evet. Evet.
Bugün Miran için buradayız. Takipçilerine belki sen de anlatmak istersin. Biliyorsun zaten. <laughs>
Tabii ki de. Öncelikle ben çok teşekkür ediyorum. Böyle bir alan açtığınız için, böyle bir organizasyonun parçası olabilme imkanı verdiğiniz için çok teşekkür ederim. Benim tabii ki de bir Miran ismiyle bir duygusal bağım var. 2,5 sene ben Miran karakterine hayat verdim. Şimdi burada Miran bebeğe hayat vermek için böyle bir organizasyona öncülük ediyorsunuz. Bu çok daha değerli, çok daha anlamlı bir amaç. Buna da bir nebze katkım olabilirse ne mutlu bana. Onun için de hatta böyle bir tişört giydim. Ondan dolayı harekete geçme şeyimizle, mottomuzla ben de bütün burada takip edenlere, izleyenlere, çünkü Miran karakteri de çok zor bir karakterdi ama buna hep beraber inanarak hayat verebildik.
Süper.
Bunu da başaracağımıza inanıyorum. Canı gönülden.
Evet, Miran çok zorlu bir mücadelenin içinde hayata yeni başlamış bir insan olarak, bir bebek olarak. Ama
Ama buranın müthiş bir enerjisi var. Ondan dolayı ben bunu başaracağımıza inanıyorum. Ve bunun için de buradayım. Çünkü hani bunu yapabilecek güç ve enerji var. Ben uzun zamandır ilk defa bu kadar heyecanlı hissediyorum. Demek yani gerçekten.
Ya çok da bak şu anda beraber
Çünkü herhalde böyle şunu hissettim. İnsan şimdi böyle bir hayat olma kampanyasının içinde aynı zamanda hayat da buluyor. Şu an bu yayının hissettirdiği heyecan bambaşka.
aynen.
Ve ben bunun çok güzel bizi hedefimize taşıyacağına inanıyorum.
Ben de o zaman
Onun için de ne diyoruz? Bebek yazıp 12.32'ye
12.32'ye gönderecekler. Bebek 32'ye SMS gönderdiklerinde bütün operatörlerden gönderebilirler.
SMS
10 TL'lik bir bağışta bulunmuş olacaklar. O zaman 100 TL'lik
ya da aşağıda burada başa tutturuldu denilen IBAN numaralarına da tabii ki de bir takım bağışlar yapılabilir.
Aynen. Peki sevgili Kuşkonmaz, sizden o zaman farklı dillerde de bir
Evet. Kesinlikle tam da ona giriyordum efendim.
buyursunlar.
Mes'e el hayril cemiye. Nahnu hune cemi'ane lil teberruat min ecl el tifl el miran ismu Miran. Al vaktir kasir cidden teberru'ul hisab huna min eclillah şükran bikum. Akın is here for you and she is waiting for your donations. Dear followers, you can donate from the top link of Mirana Hayat Ol Instagram account. You can find euro and dollars accounts there. Thank you so much. İsterseniz İspanyolca'da.
Amazing, you nailed it. And we'll be waiting for your donations. And I'm going to share a story
Aha.
with the necessary information. And I'm going to attach it on my Instagram. So they can
You are
Wow, wow.
follow it up.
great.
Exactly.
Muhteşem. Ya bakın şu anda neredeyse 20 bin kişi, 20 bin kişi.
Ben bunu hikayemde de hani böyle sabit bir şekilde bu bilgileri paylaşırım.
Aynen.
Hem Türkçe hem yabancı dillerde ki bizi bütün dünya çünkü bütün dünyadaki destekçiler en azından katkıda bulunabilirler.
Aynen öyle.
Çünkü biz işte hani dediğim gibi çok yaptığımız iş de zaten hani evrensel bir iş.
Kuşkonmaz.
Burada çok daha değerli bir amaç için bence ne güzel bütün dünyanın birlik olup bir Miran bebeğe hayat vermesi. Çünkü bunu yaptık. Bunu da yapabiliriz. Ondan dolayı inanıyorum.
Ah,
Ya senin o güzel gülen yüzünle yapmaz mıyız biz bunu ya? Akın.
ay çocuk.
Şu an neredeyse çocuklar yani 20 bin kişiyiz. 20 bin kişi bir SMS atsa 200 TL eder.
Aynen.
Bir SMS sadece. İki SMS atsa 400 bin TL eder. Sadece 2 yani 10 saniyesini verecek. 5 SMS atsa 1 milyon TL eder. Yani şu anda herkes 5'er SMS atsa şu yayında bugünün hedefine zaten ulaşmış oluyoruz.
Başlıyor. Evet.
Yani bu 125 bin dolar demek. Bu da bizi %5 ileri götürür.
%55'e mi taşımış oluyoruz o zaman toplam hedefi?
Aynen %55'e taşımış oluyoruz.
Evet.
Bence bunu yapacağız. Ben inanıyorum.
Evet.
İnşallah. O zaman bir zincir başlamak istiyorum.
Değil mi? Kuşkonmaz.
Ben 100 TL'lik zinciri başlatıyorum. 10 SMS ve 100 TL'lik zincir başladı. Şimdi biraz da bağış okusun bakalım. Akın.
Haydi okuyayım. Bağış okuyayım.
Başla.
Akın Bey çocuğum arada İngilizce de patlat yavrum. Sevenlerin söylüyor. Haydi yavrum.
Arada İngilizce patladı. Ne patlatayım arada İngilizce?
Seni senden duymak istiyorlar.
Ben bağış okumak istiyorum.
12.32'yi hatırlat sen.
Evet.
12.32'ye bebek yazıp SMS atıyoruz.
Attığınızda 10 TL'lik bir bağış yapmış oluyorsunuz. Şu anki zincirin parçası olmak istiyorsanız 100 TL benden de.
O zaman ilk 100 bende.
O zaman ilk 100 TL'yi Ünsal Arık başlattı.
Derbo süper. Çok teşekkürler.
Ünsal Arık'ın şampiyonluk kemerini gördün mü? Bunu sana bir kere daha göstermek istiyorum.
Ben yayını takip ediyorum. Ve onunla beraber ben de çok duygulandım. Çok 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 değerli bir bağış.
Yaşasın. Çok.
Benim de bu arada hani bilmiyorum şimdi böyle şey okuyorduk. Hani akışı da bölmek istemedim ama.
Birazcık hızlanalım. Birazcık sen okumaya devam edelim.
Tamam yakalamaya çalışıyorum.
Sürpriz biliyorum. Hemen sonra açıklayacak.
Tabii ki de.
Yaşasın.
Haydi ya, haydi. Evet, çok teşekkürler.
Artık ben aramak istemiyorum.
Biraz
Sen kendi diyaloğunu. <laughs>
çok yabancı takipçi görüyorum. O yüzden rica etmiştim efendim. Sanki onlara ulaşmak için arada konuşmamız mı gerekiyor?
Ben ne diyeyim peki onun için? Beni yönlendirsene.
Tap link var. Mirana Hayatol'un hesabında yurt dışından euro ve dolar hesabı olarak gönderebiliyorlar. GoFundMe ve PayPal accountları var.
Through GoFundMe and PayPal, they can donate money.
Yes. Yes. Yes.
The participants from foreign countries, they can make a donation, they can make contribution to this beautiful organization, and they can give a life to our precious baby Miran through the link attached just at the bottom of the screen. Am I right?
Yes.
Asparagus.
And
Did I call you asparagus?
<laughs>
Are you asparagus?
you can find the foreign donation accounts from the tap link of Mirana Hayat Ol Instagram account.
That's it.
Evet, şimdi başladı.
They can find
On the tap link
on the top link
of Mirana Hayat Ol.
of Mirana Hayatol.
Yes.
Yeah.
Okay, they can find the top link of Mirana Hayatol. So they can make donations through there.
Yes.
GoFundMe and through PayPal. Am I right?
Yes. You are great. Haydi okuyalım o zaman.
Amazing.
Başladı. 100 TL'lik ve 10 SMS'lik zinciri, kahramanlık zinciri.
Başlasın. Tabii bir şey soracağım.
Sor.
SMS tabii yurt dışından yollamak mümkün olmuyor. Yani SMS olarak tabii ki de değil mi? Böyle bir şey katkı sağlamaları mümkün değil.
Evet.
Ancak hesaba para çıkabiliyorlar. Tamam.
Euro ve dolar bekliyoruz.
Evet. Çünkü sonuç itibariyle biz bir nevi aslında değil mi?
GoFundMe ve
Dövizle bir şey var.
evet.
İlaçlar evet. Dolar cinsinden olduğu için.
Aynen. Evet. Bağışları okuyalım. Şimdi Art of Being Woman hemen 100 TL ile başlattı.
Süper.
Ebru Şahin 2 SMS benden demiş.
Çok güzel. Evet, Miranlar güçlüdür.
Ve 10 SMS zincirindeyiz.
Haydi bakalım. Bu
Akın.
S.
Evet, uzun oldu.
Esmiler. Evet, 12.32'ye bebek yazıp SMS atın ki biz de bol bol burada bu şeyleri, bu bağışları okuyabilelim. Bunun büyüğü küçüğü yok. Her katkı çok değerli ki biz de hadi bu coşkuyu büyütelim.
Herkes şu anda 10 SMS atsa 200.000 TL yapıyoruz.
Hı hı. Ki damlaya damlaya göl olur. Bunlar bizi çok ciddi yerlere ulaştırabiliyor ki bugüne kadar yaptığınız gibi.
Öyle oluyor.
Yine yapabiliriz.
20 bir anda böyle bir hız getiriyor ama evet 10 SMS benden demiş Miran bebeğe.
100 TL bizden, Miranlar her zaman güçlüdür.
Yaşasın.
Kesinlikle.
Teşekkürler.
Sırayla okuyalım. Ben bu sırayla okumayı çok seviyorum. Hadi. Sırayla okunacak kadar hızlı gelsin bu bağışlar. Mirancığı tedavisine yolcu edeceğiz. Hepimizin payı olacak hayatı boyunca onun hayatında.
Hiç fark etmez. 5 TL de yollayabilirsin. Bir ismini kaçırdım ama
Hiç 5'e 10'a bakmıyoruz biz.
burada önemli olan bu coşkuyu, bu enerjiyi büyütebilmek.
Haydi ya.
Azerbaycan söyleyin diyorlar.
Ona çalışmadık.
<laughs> Bir dahakine hayatım. Bir dahakine hayatım.
Akın Bey çocuğum bir dünya insanı olduğunuzu görüyorum.
<laughs> Ne mutlu bana ki inşallah böyle bütün dünyayı da 200 lira benden olsun Türkan 95.
Çeşit çeşit memleketlerden.
Çok teşekkürler. Bunları daha sık görmek istiyoruz.
Atmış. Teşekkürler Uğur.
Miranlar 5 SMS geldi.
Ben de Akın abim için Rukiye 50 TL.
Rukiye çok teşekkürler.
Akın, Ankara Büyük Kolej'den bilirsin beni diye başlayan bir beyefendi var Akın Bey.
Teşekkürler Rukiye.
İlhan Cangerim.
Evet, 10 SMS Pınar ve Batuhan'dan geldi. Zincire devam diyorlar.
Süper.
İlhan Cangerim 250 TL göndermiş.
Zincire devam.
Senin arkadaşın.
Çok sağ olsun. İlhan Can evet benim liseden arkadaşım.
Ya.
Ortaokul.
Teşekkürler.
10 SMS zincirine devam. 10 SMS zincirindeyiz. 100 TL ve 10 SMS zincirindeyiz.
5 atıyorum Miran senin için Ayşegül MSRL.
Sevval'den 2.
Çok teşekkürler.
Bu benim de tabii ilk canlı yayınım. Ama böyle çok değerli bir amaç için yapmış oldum. Onun da gururunu yaşıyorum, evet, sayenizde.
Ne güzel. Bazen neden canlı yayın açacağını bilemiyor. Benim de ilk canlı yayın Miran'la oldu.
Çok değerli. Ondan dolayı tabii bir takım acemilikler de yapabilirim. Şimdilik bir acemilik yapmayayım.
Peki tamam, sen sürprizi açıkla istersen. Hiç acemilik.
Tamam.
Buyur.
Ben şey adı nedir? Hani böyle bir yayında böyle bir şey başlattınız. Bence de hani çok şey, çok hoş oldu. Çok lezzet kattı. Bir zenginlik kattı. Ben de
Ya.
bu benim kendi takımım. Bu Miran'ın izleyiciyle tanıştığı ilk takımdır. Ve bu ben burada hani biraz böyle bir uğur yapmıştım. Böyle bir kendimce hani bir şans getirmesi için böyle kendi takımımı giymiştim. Ondan sonra bana çok iyi geldi. Bana çok şans getirdi. Ben ondan dolayı bu takımı bağışlamak istiyorum. Ve inşallah bu takım Miran bebeğimize de şans getirecek.
Ya.
Bana getirdiği gibi.
Ya Akın.
Ondan dolayı bu evet böyle benim için bir özel yeri olan bir takım. İnşallah Miran bebeğimize de şans getirecek.
Başında totemini başlıyorsun ve bu
Evet, evet bu benim ama tutan bir totem. Ondan dolayı değerli. Ben burada da tutacağına inanıyorum. Böyle de bir sembolik bir bağış yapmak istedim.
evet, bunu hayranlarına İngilizce'de ifade edebilirsin.
Tabii ki de.
Kendini ifade edersen daha tatlı olur.
Tabii ki de. Bunu o zaman tekrar takımımızı gösterelim.
Evet.
For foreign audience, this is the suit. Actually, like it's the first suit Miran wore in the series. And I own it. And just to bring me luck, I wore my own suit and we made it. So I hope this suit will bring luck for our precious baby, Miran. So I would like to donate this suit for him. And the highest bid is gonna get the suit. Is that right?
Yes.
Evet. DM'ye gönderebilirler şeyi Miran Hayatol eğer şeyleri de bu açık arttırmada. O zaman buna bir fiyat belirleyelim öncelikle.
O tabii ki de sizin takdirinizdir.
Ben efendim 2000 dolarla açmak istiyorum. 16.000 TL yapıyor.
Hı hı.
Bu çok kıymetli bir totem çünkü.
Ha, çok teşekkür ederim.
Bunun ne?
Kesinlikle çok.
Daha da inşallah daha da kıymetli olacak. Bu yolculuğu bitirdiğimizde daha da kıymetli olacak.
Aynen. 2000 dolar 16.000 TL ile başlatıyorum efendim ben bu açık arttırmayı.
Akınun yatabarrau bisi şahsiyete Miran lil mazadi. The sweat.
Bir cümlelikle <laughs> anlatmış olduğumu düşünüyorum.
Ama anlattın. <laughs> Bu işi çözüyorsun kuşkonmaz. Vallahi çözüyorsun.
Evet.
Şimdi o DM ha.
Güncel tutar açıklıyorum.
Evet, buyursun.
Da burada saat 22.00 itibariyle 336.225 TL 965 SMS.
Çok güzel.
Harika gidiyoruz. Haydi bakalım.
Süper.
Gayet iyi gidiyoruz.
Süper. İnşallah bugün hedefimize ulaşacağız.
İnşallah. 100 TL'lik zincirden biraz daha okumak istiyorum ben. Hadi başlasın. Başlamıştı zaten. Hadi girilsin o zincire.
Zincir.
Evet.
100 TL'lik zincire. 100 TL ve 10 SMS.
100 TL'lik zincir. Haydi.
Haydi zincir, haydi zincir, haydi.
Bir başlasın, devamını getirelim. Biz de keyifle burada okuyalım. Değil mi?
Aynen. Can you speak English? Deminden beri yaptık. Duydular. Bu eski.
Bir SMS benden.
Yaşasın. Ay.
Haydi. Ha, Hollanda'dan nasıl SMS atabilirim?
Can you?
Yok, o mümkün olmuyor ama benim anladığım kadarıyla. Ne yazık ki.
Evet. Ha? Türk operatöründen atabiliyorlar. Türk operatörü atabiliyorlar.
Hayır, Türk operatörünü kullanıyorsa.
Evet. Hollanda'dan Euro hesabına GoFundMe'da
5 tane de benden.
şey yapabiliyorlar.
Güzel.
Miramcığım da oradan. Hadi desteklere devam.
Haydi.
Haydi. Act now. 100 TL benden Miran'ımız iyi ki. Evet, güzel. Bir 100 TL daha geldi.
Yaşasın. Kimden geldi? İsmi ne?
Kaçırdım onu.
Tamam.
O takipte biraz daha ustalaşmam lazım. <laughs> O kadar şey değil. Seri değil.
Ah.
Aquí estamos para ayudar a un paciente de SMA, la pequeña Miran.
İspanyolca mı yaptın sen?
Galiba.
Estamos actualizando una campaña para recaudar.
10 SMS benden. Kubilay Beo.
Yes.
Çok teşekkürler.
Ya Art of Being Woman kuşkonmaz için 5 SMS daha yolluyorum demiş.
Ah, sizi öpüyorum canlarım.
Yaşasın. Bir tane daha Arapça şey istiyorlar.
100 TL ben.
مساء الخير للجميع. نحن هنا جميعا للتبرعات من أجل الطفل المريض اسمه ميران. الوقت قصير جدا. تبرع الحساب هنا من أجل الله.
Necilla, ne kadar güzel bitirdin. Şu anda 432.725 TL'deyiz toplam SMS'lerle beraber.
Oh,
Süper.
Gayet diyoruz.
bravo.
Bugün 1 milyonu buluruz. Hadi.
Bulacağız.
Daha bir saat oldu Demet Hanım çocuğum.
Bulacağız.
Göreceksin, geçeceğiz.
Hadi inşallah. Sen kuş uçuşuyla.
Bir saatte ne kadar o zaman şimdi toplanmış oldu? Son söylediğin rakam.
432.725 TL. Güzel bir açılışla da yapmıştık tabii ki. Bir dakika, buradan bana bilgiler geliyor.
Art of...
Bu arada takım elbise için 2500 dolar teklif var.
Süper.
Aha. Ne?
Güzel.
Süper.
Teşekkürler.
Süper. Süper. Haydi bakalım.
Evet. Diğer teklifleri de yani bekliyor olacağız ama şu anda bu teklif bizim kimden yapıldığı bilgisi bizde.
Tamam.
Süper. Aa, yaşasın.
We want to see your donations. Come on.
Exactly. If they want to make a bid for my suite, they can do it through DM of Mirana Hayatol.
Miran.
Yes.
They can send their bids to DM of Mirana Hayatol. Just a little reminder. And act now.
Yeah.
Act now. Act.
Ve bebek 12.32'ye SMS.
Evet.
Haydi bakalım.
Akın. Seninle de burada tanışmak kısmetmiş bak.
Haydi.
Evet. Evet.
Thank you.
Ama o anlamda şanslı hissediyorum kendimi. Aynı sahneyi paylaşmak istediğim bir oyuncusun.
Teşekkür ederim.
Ama herhalde bu kadar değerli bir sahne olamazdı. Böyle denk geldik.
Ha, çok tatlısın.
Ah.
Miran öyle insanları birleştirdi ki bu kampanyada.
Çok değerli.
Çok.
Akın, how do I donate?
Dediğim gibi yani bu hani bu kampanya kapsamında ben bu yayınlarda onu hissettim. Ben de hayat buldum. Yani gerçekten ben uzun zamandır hiç bu kadar heyecanlanmamıştım. Bunun böyle bir bambaşka bir insan gerçekten yaşadığını hissediyor.
Kesinlikle hissediyor. İnanılmaz bir motivasyonu var. Sabah kalktığında, gece yattığında çok büyük bir ailenin bir parçası olduğunu hissediyorsun. Burada zaten o yüzden bu bağışı yapanlar da 10 TL, 20 TL, 100
10 SMS de benden gelsin canım Akın. Güzel.
yaşasın.
Çok teşekkürler.
Teşekkürler.
Pardon böldüm ama kaçırmayayım dedim.
Evet. DM'den Miran'a Hayatol DM'den teklifleri bekliyoruz. En son ne demiştik?
2500 dolar.
2500 dolar.
Çok güzel.
Teklifleri bekliyoruz. Evet, bu yazılar güzel ama biraz daha ben
Bu zinciri görmek istiyoruz değil mi? Bir başlattığımız zincir var.
Şöyle ona bir başlayıp ondan sonra bir devamını getirsek. 100 TL bizden.
Ben 2 SMS demiş Rukiye.
Güzel.
Teşekkürler Rukiye.
Rukiye sağ olasın.
Rukiye bizi bırakmıyor hiç.
Evet, Rukiye'yi hep görüyorum. Kuşkonmaz bir sürü dilde yaptığı açıklamalar için 2 SMS daha demiş. Artık
<laughs> Evet, hak ediyor ama. Hak ediyor kesinlikle.
Çok teşekkür. Bir dil daha var, susuyorum, sonra açık.
ya.
<laughs>
Miranlar güçlüdür. 10 SMS benden demiş. Zincire girdi. Derya. Derya Akya. Teşekkürler Derya.
Çok teşekkürler Derya.
Sinem Kaya toplam 20 SMS göndermiş. Okumadık herhalde. Çok teşekkürler.
Dobri veçer, dobri veçer. Всем. Hazal'dan 135 TL.
Yaşasın.
Süper. Çok teşekkürler.
Ne olur o dilde de söyle. 5 SMS daha yollayacağım demiş.
5 tane benden. Selin Damsız.
Sağ ol Selin.
Çok teşekkürler Selin.
Çok mersi. Akın Bey çocuğumla biz de oynamıştık.
Öyle mi? <laughs> Nerede oynadınız siz acaba Akın Bey?
Birazdan açıklayacağım.
Betül. Tamam, 2 SMS benden demiş Betül.
Heyecanla bekliyorum.
20 SMS aile boyu destek geldi. Zeynep Sert. Teşekkürler Zeynep.
Çok teşekkürler.
Sağ ol Zeynep. We are here for a donation night. This is
Akın için 7 SMS YL Gülcan. Çok teşekkürler.
Buenas tardes a todos. Aquí estamos para ayudar a un paciente de SMA, la pequeña Miran. Estamos actualizando una campaña para recaudar donaciones. Evet.
50 TL benden demiş.
10 SMS geldi Çağla Özlü'den. Çok teşekkürler Çağla.
Merci.
Sizi çok seviyorum demiş Gamze. 50 TL'lik yardımıyla da sevgilerini iletiyor sana.
5 SMS attı. Miran'a 5 SMS gelmiş. Çok güzel.
Çok teşekkürler. Bu arada geçen yayında yapılan böyle bazı bağışlar oldu. O tekliflerle ilgili soru, yani dekontlarını geri çekenler de oldu. Burada isimlerini okutmak için yazanlar da oldu. Yani bu çok sıkıcı bir şey tabii ki. Çünkü sizin burada yazdığınız her şeyde not alınıyor ve bebeğimizin, Miran'ın ailesi çok umutlanıyor. Bu anne babaya bunu yapmayın lütfen.
Hiç önemli değil ne kadar bağış yaptınız. Sizin isminizi burada 2000 lira, 3000 lirayla okumak zorunda değiliz. 10 TL'lik bağış yapın, bir SMS gönderin ama gönderin gerçekten.
Bunu keşke söylemek bile durumunda kalmasaydım.
Evet ama kalın.
Haksız olmuş.
Ne yapalım?
Telafi edeceğiz inşallah.
10 uçurtma da benden demiş.
Süper. Kim dedi?
Bir dakika, ne de bir dakika. Miran, sen bir kere daha 10 uçurtma ver. Ben de onun üstüne 10 uçurtma vereceğim. Bir Miran'la ne demiş? Evet, sen 10 SMS şey yapamadım. Ünsal sana bir mesaj gönderdi. Sen de 10 SMS at diyor sana. O da hemen bir Miran'la daha işbirliği yapıp senin Miran karakterine, yani Ünsal Arık Miran'la zaten Miran Ünsal'la beraber yola başlamıştı. 10 SMS senden bekliyor. Hemen 10 SMS'te o atacak.
Ben hemen şimdi o zaman 10 SMS atıyorum.
Hadi at gel. O zaman at.
O zaman Ünsal Bey'den sonra ben atıyorum.
Atıp geliyorum o zaman.
Hayır, evet, bir dakika, sen çıkma. Çıkmadan atabilirsin. Yayından çıkma. <laughs> Yayından çıkma.
Nasıl yayından çık?
Yayından çıkma.
Yayından çıkmadan mı?
Sen atacaksın 10 SMS'ini. Tamam. Biz sana güveniyoruz.
Tamam peki öyle yapalım o zaman. Ben 10 SMS sözüm olsun benim.
Aynen.
Ama ben atıyorum Akın Bey.
Hayır.
Ben Ünsal'a söz verdim değil mi?
10 uçurtma benden demiş. 10 uçurtma geldi Ünsal'dan.
Tamam o zaman ben de 10 uçurtma uçuruyorum.
Tamam.
Böyle yaptık o zaman.
Tamam oldu. Versin. Tamam. 2 SMS benden demiş. Miran bebeğimize gitti. Çiğdem Çavuşoğlu'ndan.
Çok teşekkürler.
Çok teşekkürler.
Bir uçurtma 50 TL miydi Demet Hanım çocuk?
Evet. Bir uçurtma 50 TL.
Tamam. Tamam.
50 TL'lik bağış ya da 5 SMS.
5 SMS bir uçurtma.
SMS göndermiş Nazlı herhalde. Demet aşırı seviyorum. Ben de seni. Şimdi de nasıl seviyorum şimdi. Bu arada benim 15 yıllık yol arkadaşlarımdan biri sevgili Yasemin, Yasemin Özbudun, ajanstaki oyuncularının doğum günleri adına bu erken kutluyor. Bazıları erken, bazıları geç. Ama hepsi adına 20.000 TL'lik bağışta bulundu. Yasemin, çok teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Çok teşekkürler.
Yasemin Özbudun.
Teşekkürler Yasemin.
Çok teşekkürler.
Oyuncuları adına 20.000 TL'lik bağış. Çok teşekkürler. Onlardan biri de benim. Benim adıma da yapıldı.
Benim de.
Çok teşekkürler.
Evet, <laughs> evet, Kuşkonmaz da yaptı bize.
Lütfen.
<laughs>
Önemli bir sanatçı olduğumu düşünüyorum. Evet.
Evet, senin adına bağışlar geliyor Kuşkonmazcığım, muhteşem.
Vermez mi? Evet.
Haydi. Akın'ı getirdik çocuklar. Lütfen.
Evet, böyle güzel güzel bağış okumak çok keyifli çünkü. İnan 100 TL'de benden geldi. Tam derken geldi. Bir 100 TL daha geldi. Haydi bunları daha sık artık görürsek çok güzel olur.
Haydi, haydi, haydi.
Haydi.